yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Teşkilat-ı Esasiye kabul edilince, yani Türkiye Devleti fiilen kurulunca Osmanlı hükümeti ve İtilaf Devletleri panikliyorlar. Ya arkadaş, Anadolu Hareketi kontrolden çıktı yetmezmiş gibi devletleşme yoluna gittiler. Artık görmezden geldiğimiz, pek önemsemediğimiz bu Anadolu Harekatı çok ciddi bir noktaya geldi. Zaten desteklediğimiz ayaklanmalar da başarıya ulaşmadı. O zaman ne yapalım? İtilaf Devletleri düşünüyorlar. Diyorlar ki bu işin ucu kaçıyor. Bu ipin ucu kaçıyor. Kendi aramızdaki al gülüm ver gülüm, kim nereye alacak, kim nereye verecek anlaşmazlıklarını bir yana bırakalım ve bir an önce Osmanlı hükümetiyle bir barış antlaşması yapalım dediler. Çünkü otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştı. Ama arkadaşlar barış antlaşması yapılmamıştı. Barış antlaşması sürümceye, sürümcemede kalmıştı. Niye? Çünkü bunlar kendi aralarında kim nereye işgal edecek, kim nereye alacak, kimin çıkarı kimin çıkarına basıyor. Bir türlü kendi aralarında anlaşamadıkları için bir araya gelip de bir Osmanlı'ya karşı bir barış antlaşması metni ortaya koyamamışlardı. Şimdi bakıyorlar ki Anadolu'da topyekün bir isyan var. Hatta bu isyanın olayı artık bir üst level'a geçti, bir üst seviyeye geçti. Artık Anadolu'da bir devletleşme süreci var. Yani kendi aramızdaki anlaşmazlıklar böyle devam ettiği sürece biz kaybedeceğiz. O zaman ne yapalım? Kendi aramızdaki anlaşmazlıkları bir yana bırakalım, gidelim bir an önce Osmanlı Devleti ile bir barış antlaşması imzalayalım ki barış yapıldı artık. Haydi arkadaşlar dağılın diyebilelim. Şimdi ne yapıyorlar? Bunlar İtilaf Devletleri, İngiltere'si, Fransa'sı vesaire her neyse İtalya'sı Osmanlı Devleti'ne bir barış antlaşması teklifinde bulunuyorlar. Diyorlar ki biz diyorlar Birleşik Krallık Başkanı Lord George, bakın burada konferansa katılan delegeler var. Ve arkadaşlar San Remo'da, İtalya'nın San Remo kentinde bir konferans hazırlayacaklar. Bu konferansta Osmanlı Devleti ile yapılacak barış şartları belirlenecek. Aslında bunların asıl amacı Osmanlı'yı nasıl paylaşacaklarını belirlemek. Osmanlı'yı kendi aralarında üleşmenin formüllerini tartışmak. Ve bu üleşmeyi de, bölüşmeyi de Osmanlı'ya dayatıp zorla kabul ettirmek. Her neyse kısacası Marşal Ferdinand Foch başkanlığında Evet, Mareşal Ferdinand'ın başkanlığında şu gördüğümüz devletler İtalya'sı, işte Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, Japonya, bakın Japon temsilcisi de var yanında en sol tarafta değil mi? Bunlar geliyorlar İtalya'da San Remo konferansında Osmanlı Devleti ile yapılacak barış şartlarını belirlemek için on dokuz Nisan günü San Remo Konferansı düzenliyorlar. Konferansta Kürt meselesi, Boğazlar, Osmanlı'nın borçları görüşülüyor. Ve konferansta işin ilginç yanı, güya Osmanlı Devleti çağırdılar ya, hani barış yapacağız ya, hiçbir Osmanlı temsilcisine söz dahi vermiyorlar, söz hakkı. E biz oraya niye gittik? Barış yapmaya. Barış karşılıklı anlaşmayla yapılmaz mı? Bu barış yapma değil, dayatma oluyor değil mi arkadaşlar? Sen barış yapmak için çağırdığın kişilere söz hakkı verip siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diye sormayıp bunlarla müzakere etmiyorsanız bu şu anlama gelir. Sen önüne gelen bu antlaşmayı mecbur imzalayacaksın. Bu bir dayatmadır. Bu bir barış antlaşması değildir. Hiçbir Osmanlı yetkilisine, yetkilisine söz hakkı vermiyor arkadaşlar. Osmanlı heyetinden Galip Kemal Bey bakıyor. Bu böyle olmaz diyor ya. Biz buraya barış yapmak için geldiysek beraber müzakere edeceğiz diyor. Öyle hop benim canım istediğim maddeyi sana dayatırım diyemezsin diyor. Bakın bu Galip Kemali Sevr Antlaşması hakkında bir milletin katli ve bir milletin çilesi adlı kitaplar yazıyor daha sonra. Zaten itiraz ediyor bu. Sanremo'da itiraz ediyor. Ben bunları kabul etmiyorum diyor. Böyle antlaşma olmaz diyor. Daha sonra San Remo Konferansı dağıldıktan sonra bu kişi daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? İki tane ayrı kitap yazıyor. Kitaplardan biri Bir Milletin Katli, diğeri de Bir Milletin Çilesi. Bu İtilaf Devletleri'nin yaptıklarını eleştiren, Osmanlı hükümetinin de bu pasif durumunu eleştiren kitaplar. Sonra tabii ki Damat Ferit, İngiliz Muhipleri Örgütü'nün üyesi olan Osmanlı Sadrazamı Damat Ferit'in işine gelmiyor bu kitaplar ve bu adamın bu muhalif durumu işine gelmiyor ve bunu görevden alıyor arkadaşlar. Demek ki Galip Kemali Bey ne yapıyor arkadaşlar? Bu böyle olmaz, böyle antlaşma olmaz, böyle dayatma olmaz diyor, itiraz ediyor. Her neyse, itiraz işe yarıyor mu? Bizimkiler bakıyorlar, böyle olmayacak diyorlar. Şimdi Amerikan Başkanı Wilson konferansa alınacak kararların adil olması gerektiğini söylüyor. Ama Amerikan Başkanı Wilson da yine bir yandan da Ermeniler işte tehcir edildi, Ermeniler bölgeden zorla çıkartıldı. İşte Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulsa ya, hani her millet kendi kaderini tayin edecekti. O zaman Ermeniler de kendi kaderini tayin etse ya falan diye alttan alta Amerika'da bu sıralar Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurma hazırlığı, zemini hazırlığı içinde arkadaşlar.
Her neyse, demek ki konferansta arkadaşlar İngiltere Fransa ile anlaşıyorlar. Diyorlar ki ya petrol sahaları var ya diyor İngiltere, sen diyor bu Musul'u bana bırak diyor. Irak'taki Manda bölgesini bana bırak diyor. Ben sana diyor Irak'taki petrollerin gelirinin yüzde yirmi beşini veririm diyor. Bir de Güneydoğu'yu sana veririm diyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani aslında gördüğümüz gibi burada amaç Osmanlı'ya barış yapmak değil. Burada amaç Osmanlı'yı paylaşmak ve bunu da Osmanlı'ya dayatmak. İngiltere ile Fransa hemen petrol müzakerelerine başlamışlar. Al gülüm ver gülüm, değil mi? Şimdi gördüğümüz gibi bizimkiler tabii ki bu duruma karşı çıkıyorlar. Diyorlar ki senin Afrika ve e, Orta Doğu'daki Arap topraklarındaki haklarından vazgeçeceksin diyorlar. Bu haklarından vazgeçeceksin diyorlar. Hatta diyorlar Doğu Anadolu'da bir Ermenistan devleti kurulması gerekiyor. Hatta diyorlar Güneydoğu'da da bir Kürdistan devleti kurulması gerekiyor diyorlar. Şimdi bizimkiler şok oluyorlar. Böyle şey olur mu? Olmaz. Adamlara bak. Suriye'de Fransa'ya bağlı A tipi bir manda. E Suriye'de Lübnan Fransa'ya verilsin. Suriye Fransa'ya verilsin. Irak, Suudi Arabistan İngiltere'ye verilsin. Kuzey Afrika toprakları zaten paylaşılmış İngiltere tarafından. E, tüm Arap topraklarına el konsun. E, doğuda bir Ermeni devleti kurulsun. E, güneyde bir e, Kürdistan kurulsun. E, böyle olur mu? Olmaz. Bizimkiler tabii ki masadan kalkıyorlar. Biz diyorlar bu şartlarla böyle bir antlaşma imzalayamayız diyorlar. Hatta İngiltere işi biraz daha abartmış. Diyorlar ki Uluslararası bir Boğazlar Komisyonu kurulacak. Boğazlar ticaret ve savaş gemilerine açık kalacaktır diyor. Şimdi Osmanlı heyeti tabii ki bunu kabul etmesi mümkün değil. Böyle bir şey kabul edilebilir değil. Bu resmen bir paylaşım. Dolayısıyla Osmanlı hükümeti Sanremo'da masadan kalkıyor. Masadan kalkıyorlar, geri dönüyorlar.